Merhaba, bugün size direnç, direnç renk kodları ve seri paralel bağlantıyı anlatacağım. Direnç, elektrik devrelerinde akımın geçişine karşı gösterilen karşıtlık olarak tanımlanır. Dirençlerin doğru kullanımı, devrelerdeki enerji verimliliği ve güvenlik açısından oldukça önemlidir. Dirençler, hem seri hem de paralel bağlantı türlerinde kullanılarak çeşitli devrelerde oluşturulabilir. Ayrıca dirençlerin de değerleri renk kodları ile belirtilir. Direnç, direncin tanımı. Direnç, bir iletken akıma karşı gösterdiği karşıtlık olarak tanımlanır ve Ohm kanunu ile ilişkilidir. Birimi ohm ile ölçülür. Formül R eşittir V bölü I. V gerilim, I akım. Direnç değerini etkileyen faktörler. Uzunluk, direncin uzunluğu arttıkça direnci de artar. Kesit alanı, kesit alanı arttıkça direnç azalır. Malzeme türü, farklı iletkenler farklı direnç değerlerine sahip olabilir. Sıcaklık, direnç sıcaklıkla birlikte değişir. Genellikle sıcaklık arttıkça direnç artar. Direnç renk kodları. Renk kodları nedir? Dirençler üzerine renk kodları direnç değerini belirtmek için kullanılır. Renk kodları direnç değerini sayısal bir değere dönüştürmek için bir sistem sunar. Renk kodları tablosu her renk belirli bir sayısal değeri temsil eder. Siyah 0'ı, kahverengi 1'i, kırmızı 2'yi, turuncu 3'ü, sarı 4'ü, yeşil 5'i, mavi 6'yı, 7 moru, 8 griyi, 9 beyazı, altın %5'lik, gümüşte %10'u gösterir. Renk kodları nasıl okunur? Genellikle 3 ya da 4 renk bandı vardır. İlk iki band, ilk iki renk sayısal değeri belirtir. Örneğin kırmızı ve turuncu 2 ve 3 23. Üçüncü band olursa bu sayı 10'un kuvvetiyle çarpılır. Örneğin sarı 10, 23 çarpı 10'dan 230 ohm bulunur. Dördüncü band tolerans değeri belirtir. Altın %5, gümüş %10, kırmızı, turuncu, kahverengi altın, kırmızı 2, turuncu 3, kahverengi 10, altın %5. Burada kahverengi 10 ile çarpılıyor. Kırmızı ve turuncunun sayısal değeri direkt alınıyor. 23 çarpı 10 yapıyor 230. Buradan da 230'un %5'lik değeri alınıyor altın olduğu için.
Seri paralel, seri paralel bağlantı. Seri bağlantı, dirençlerin uçları birbirine ardışık bağlandığında seri bağlantı oluşur. Bu durumda toplam direnç toplam dirençlerin toplamına eşittir. R1 artı R2 artı R3 böyle gidiyor Rn'e kadar. Özellikleri: toplam direnç her zaman daha büyük olur. Akım her dirençten aynı büyüklükle geçer. Gerilim her bir dirençte farklı olabilir. Ancak toplam gerilim tüm dirençlerdeki gerilimin toplamına eşittir. Paralel bağlantı. Direnç uçları aynı iki noktaya da birleştirilerek paralel bağlantı yapılır. Bu durumda toplam direnç her bir dirençten daha küçük olur. Formül: 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 artı 1 bölü R3 böyle böyle 1 bölü Rn'e kadar gidiyor. Özellikler: toplam direnç her zaman en küçük dirençten daha büyük olur. Gerilim her dirençte aynıdır. Akım her direnç üzerinde farklı olabilir. Seri ve paralel bağlantı arasındaki farklar. Seri bağlantı dirençler sırasıyla bağlanır. Toplam direnç artar. Paralel bağlantı dirençler paralel bağlanır. Toplam direnç azalır. Sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.